Merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz'e hoş geldiniz. Ripple ve Tron'un teknik analizlerini yapacağız. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Önce genel kripto endeksine bir göz atalım. Evet, kripto endeksi son 3 gündür 4 gündür satışlarda ve düşmesi beklenen nokta, daha doğrusu düşüşte en kötü senaryo şu anda bize 1.95 trilyon olarak gözükmektedir. Destek noktası. Direnç noktası ise 2.46 trilyon dolar olmak üzere yükselen trendde şu mavi çizgi arası yoluna devam etmektedir. Bitcoin yükselen trendten yavaş yavaş alçalan takoza doğru geçiş yaptı. Diliyorum ki kripto para piyasası da bunu yapmaz. Evet, Ripple'ın analizine geçiş yapalım. Şu anda Ripple'a bakalım, TL bazında 12 TL 19 kuruştan işlem görmektedir. Dolar bazında ise 1 dolar 43 centten işlem görmektedir. Ripple'ı diğer kriptolarla kıyaslayacak olursak 50,5 milyar dolarlık bir değer ile 7. sırada yer almaktadır. Ve son 24 saatteki hacmi 10.85 milyar dolardır. En yüksek hacim yapan 6. kripto paradır. Tether'de saymazsak zaten 5. sırada diyebiliriz. Ripple'ın son 7 günde yaklaşık olarak %8'lik bir kaybı mevcuttur. Ripple'ın grafiğine geçiş yapalım ve orada yorumlamaya devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, Ripple'ın destek ve direnç noktalarından bahsedelim. Yatay destek noktası 1.37 dolar, güçlü destek noktası ise 1.09 dolardır. Direnç noktası ise şu banttan çıkması beklenir. Neresi orası? 1.54 ile 1.57 arasıdır. Ripple yavaş yavaş üçgen formasyonu oluşturmaya başlamış. Şu şekilde formasyonu çizecek olursak. Evet. Üçgeni kırıp günü yukarıda üçgenin üzerine kapattığı takdirde, diyelim ki 17 Mayıs'ta kırdı. Bu durumda hedef fiyatı yaklaşık olarak şurası olacaktır. 2 dolar 45 sent. Tam tersi olursa, üçgeni aşağıda kıracak olursa bu sefer de bayağı kötü yerlere göçüş beklenebilir. Çok ciddi bir değer tabi bu. Kripto paraların çökmesine eşdeğerdir. 0.34 dolar. Ripple daha önce son yaptığı üçgen formasyonunu da hatırlayacak olursanız bu üçgen formasyonunda bir kırılım yaptı ve geldiği nokta sert bir şekilde burası oldu. Ripple üçgenleri oynamayı sever. Bakalım yine aynısını yukarı yönlü kıracak mı? Üçgen biraz simetri üçgen olduğu için hani kesin yukarı kırar veya kesin aşağı kırar diye bir şey diyemeyiz. Yani yüzdesel olarak da fazlasını söyleyemeyiz. Üçgen eğer yukarı bakıyor olsaydı muhtemelen yukarı kıracak diyebilirdik.
Hacimlenmeye baktığımda günü kurtaracak şekilde bir hacimlenme mevcut. İndikatörleri inceleyecek olursak MACD'de satış sinyali 8 Mayıs'tan itibaren var. Henüz alım sinyali yok. Momentum'da da aynı şekilde yaklaşık olarak 8 Mayıs'tan itibaren sat sinyali mevcut. Momentum'da toparlanma aşaması gözüküyor. RSI'ye baktığımda RSI'nin puanı şu anda 52. Stokastik'te çok daha az alım sinyalleri gelmiş birkaç günlük alımlardan dolayı hemen al sinyali üretmiş. Evet, şu noktalara gelmesi beklenir. Buradaki direncin kırmasını bekliyoruz. Ripple'ın güzel bir atak yapması için. DMI'ye baktığımızda artı DI ile eksi DI çizgisi hızla birbirine doğru yaklaşıyor. Al sinyali üretmek üzere yola çıkmış durumdalar. Güçlü bir kesişim olursa buradaki üçgen formasyonu gerçekleşir mi acaba soruları gündeme geliyor. Yani hedef fiyatı olan 2.45 dolara gelir mi? Bunun için hacimlenmenin biraz daha güçlü kalması gerekiyor. MACD şimdilik pozitif bölgelerde alım sinyali geldiğinde güzel bir alım sinyali MACD de vermiş olacak. Bakalım üçgen formasyonunu tamamlamaya yetecek mi? Benzer formasyon Tron'da da var. Fakat Tron'u biraz güncellememiz gerekiyor. Önce Tron'un fiyatına bakalım. Tron TL bazında 1 liradan işlem görmektedir. Dolar bazında ise 12 sentten işlem görmektedir. Tron'u diğer kripto paralarla kıyaslayacak olursak, piyasa değeri bakımından 8.7 milyar dolarlık bir değer ile 22. sırada yer almaktadır. Son 24 saatte yapmış olduğu 3 milyar dolarlık hacim ile 17. sırada yer almaktadır. Tron'un son bir haftada, son 7 günde %16'lık bir kaybı mevcuttur. Tron'un grafiğine yeniden dönüş yapalım. Daha önce böyle bir üçgen çizmiştik. Sert satışlar geldi. Arkasından tepki alımlar geldiği için buradaki üçgenin destek noktasını güncellemek gerekiyor. Üçgeni aynen bu şekilde çekmek gerekiyor. Biraz daha oturtacak olursak ve yine satış gelir, arkasından tepki alımları gelirse üçgeni ona göre yeniden güncelleyeceğiz. Çünkü kurallar, olması gerekenler bu şekilde. En basitinden şöyle düşünün. Tron analizini açan, ilk defa yapacak olan biri direkt şu anki çizdiğim üçgeni çizmiş olacaktı. Üçgen formasyonunu aşağı kırmış olması tepki alımlardan sonra bizi henüz korkutmadı. Fakat güncel fiyatları söyleyelim. Eğer ki aşağı doğru kırılacak olursa aşağıdaki değerlerden bahsetmek bile istemiyorum. Şu anda yukarı doğru kırılacak olursa tahmini gelmesi gereken fiyat zaten daha önceki pivot noktasına eşdeğer yere geldi. 22 sent olacaktır. Şu anda Tron'un destek ve direnç noktalarından bahsedecek olursak üçgen formasyonu gereği 12 sent destek noktasıdır. Direnç noktası ise yaklaşık olarak 14,5 sent olarak gözüküyor.
Bakalım üçgenin içerisinde kalıp yeniden kırılım yapmak üzere çıkış yakalayacak mı? Ardından çıkış yakalarsa buradaki hedef fiyatına gelecek mi? Hem daha önceki pivot noktası hem de üçgen formasyonunun belirlediği hedef. Bu pivot noktası günü kapatış değerine göre çizilmiştir. Tron'un indikatörlerine bakalım. MACD'de 11 Mayıs'tan itibaren sat sinyali gözüküyor. Momentum'da da öyle sat sinyali var. Henüz toparlanma aşaması gözükmüyor. RSI'ye baktığımızda RSI 47 puanla tam ortalama bir puanda. Stokastik taze alım sinyalleri üretebilir. Son iki gündür ufak yükseliş stokastiği biraz tetiklemiş gibi gözüküyor. Normalde bugün de ufak yeşil yaksaydı stokastikte alım sinyalini muhtemelen üretecekti. DMI'yi incelediğimizde sat sinyali gelmiş 14 Mayıs'tan itibaren, fakat eksi DI çizgisi yeşili artı DI'yi kestikten sonra kendisinin de yönü aşağı doğru olduğu için güçlü bir satım sinyali olarak gözükmüyor. Eğer bir fiyat zaten dip noktalarındaysa bütün indikatörlerin o an sat sinyali üretmesi normaldir. Tron biraz daha güçlü hacimlenme yaparsa, hacimlenme şu şekilde gidecek olursa çok güzel olur. Tron yükseliş için biraz daha güçlü hacimlenmeyi bekliyor. Tron'u biraz daha incelemek gerek. Ara destek noktalarından mı dönecek yoksa üçgenin destek noktasından mı dönecek göreceğiz. Ara destek noktaları nereler? 11 sent olarak burası gözüküyor. Ve burası da tam olarak 10 sent olarak gözüküyor. Kripto paralar eğer yarın da satış yemeye devam ederse muhtemelen üçgenin destek noktasını yine tanımayacaktır. Aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirecektir. Tepki alımları olmazsa durum vahim. Diliyorum ki olumlu haberler gelir, güzel haberler gelir. Kriptolar yeniden yukarı yönlü hareket etmeye başlar. Şu anki toleransımız 1.95 trilyon dolara kadar düşmesidir. En kötü ihtimal şöyle bir hareket gerçekleşecektir. İyi ihtimal nedir? Piyasaların hemen dönüp direnç noktasında kırıp yeniden bir üst kanala kadar hızlı bir şekilde ivmelenmesidir. O noktalar kaç gözüküyor? Yaklaşık olarak 3 trilyon gözüküyor sanki. Bakalım. Tahmini tabii ne kadar hızlı yükselir bilinmez ama 3 trilyon dolarlara kadar yolu gözüküyor. Eğer ki 1.95 trilyon dolarlara kadar zorlarsa birçok kripto paranın ilk destek noktaları patlayabilir. Bir sonraki destek noktalarından dönüş yapabilir. Çünkü mesafe bayağı var. Evet değerli arkadaşlar, Ripple ve Tron analizlerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.